Birlikte, başlamasıyla birlikte işaret diliyle işte şimdi gelişiyor şimdi. Sol kanattan geldiler. Eliseu vuruyor. Direkten top dışarı gitti. Oğuzhan. Oğuzhan orta. Aboubakar hareketlendi. Offside. Offside adam. Şimdi orta ceza alanına Quaresma hareketlendi. Quaresma kaleye doğru. Salvio ceza alanında şimdi tehlike, bomboş bir kale ve top ağlara gidiyor. bir sıfır. Guedes golü atan isim ve Benfica ilk maçta olduğu gibi yine maça golle başlıyor. on ikinci dakika. Atiba Hutchinson kaptırdı. Guedes. Tolgay sağ kanatta Quaresma. Quaresma ceza alanında. Quaresma orta. Kafa vuruşunu. Destek şimdi ceza alanında ters bir vuruş. Top oyunda. Tolgay Arslan. Tolgay Arslan çıkardı. Adriano. Adriano iyi. Salvio. Sert bir vuruş ve top ağlara gidiyor. iki sıfır. Şok bir başlangıç Beşiktaş için. yirmi beşinci dakikada bu kez gole Semedo imzasını atıyor. iki sıfır evlerini oyun alanına davet etti. Karşılaşmanın hakemi Kamil Skok. Orta geldi. Kafa vuruşu direkten dönüyor top. Ardından bir kafada Lindelöf, bir direk daha ve top ağlara gitti ne yazık ki. üç sıfır. Çok büyük bir şok bizim için. Onlar açısından büyük bir sevinç. Ve durum üç sıfır oluyor sayın seyirciler. Quaresma, Aboubakar hareketlendi şimdi. Aboubakar, Aboubakar, Zeu. Eliseu orta, kafa vuruşu top dışarı. Takımlarını. Yeni bir maç başlayacak ve önemli olan geriye çıkarıyor Servi. Fejsa'nın vuruş. Salvio. Salvio vuruyor ve Fabri. Quaresma, Andreas Beck. Andreas Beck orta. Geçiyor. Vuruş ve gol! Mükemmel bir gol! Harika bir gol! Cenk Tosun müthiş bir gol ve durum şimdi üç bir. Tribünler ayakta. Beşiktaş ayağa kalkıyor. Durum üç bir. Servi. Eliseu ceza alanına gönderdi, offside. Pozisyon kontrol güzel. Quaresma orta ve korner. Hareketli şimdi. Quaresma ceza alanında. Quaresma ortaya.